Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Ozdenk. Bugünkü videomuzun konusu kripto para borsalarından bir tanesi olan Binance üzerinden bilgisayar ortamında kripto para cüzdanı olan MetaMask'e Binance para birimi B N B nasıl gönderilir? Bu videoda size onu göstereceğim. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi bilgisayarımızda internet tarayıcımızı açarak burada hem kripto para cüzdanımız olan MetaMask'a hem de Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Benimki giriş yapıldığı için buradan işlemime devam ediyorum. Binance hesabımıza giriş yaptık. E, metamask cüzdanımız nerede? Arkadaşlar, metamask cüzdanı internet tarayıcılarına eklenti şeklinde yükleniyor. MetaMask'ta hesap nasıl açılır ya da eklentiyi nasıl yükleyeceğiz? Bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Bunu da eklediğimde bu videoda sağ üst köşedeki karttan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bu metamask cüzdanı nerede? Sağ üst köşede eklentiler bölümünde bir tilki butonu var. O tilki butonuna bastıktan sonra ekranımıza şöyle bir pencere geliyor. Burada kendi hesabınızda yer alan kripto para bakiyelerini görebilirsiniz. Biz Binance üzerinden bu metamask cüzdanına parayı aktardığımızda burada görünecek mi? Görünmesi için üstteki Smart Chain adresinin olması lazım. Bununla ilgili de Binance Smart Chain ağı nasıl eklenir? Onun da videosunu çekeceğim. Onu da yine aynı şekilde üstteki karttan izleyebilirsiniz. Normalde ilk yüklendiğinde Ethereum ağı şeklinde geliyor. Bu Ethereum ağı yerine o Smart Chain butonuna tıkladığımızda gelen ağlar arasından Smart Chain adresini seçmemiz gerekiyor. Aksi halde aktardığınız B N B'ler hesabınızda görünmeyecektir. Şimdi gelelim Binance üzerinden metamask ağına bu B N B nasıl gönderilir? İnternet tarayıcımız üzerinden Binance hesabımızda üstteki menülerden cüzdan bölümüne tıklıyoruz. Ekrana gelen menüden spot cüzdanına giriyoruz. Daha sonrasında hesabımızda olan kripto paraların bakiyelerini şu şekilde görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyorum. Hesabımızda B N B onun olması gerekir. Aksi halde transferini gerçekleştiremezsiniz. B N B'nin yan taraflarında yer alan al, yatırma, çekme bölümünden çekmeye tıklıyoruz. Daha sonrasında kripto para çekme bölümüne geliyor. Coin olarak B N B seçili. Adres kısmına ise bildiğimiz bankalardaki I B A N'ı yapıştırmamız gerekiyor. E, peki bu I B A N'ımız nerede? Tekrar sağ üst köşedeki tilki butonuna bastığımızda Smart Chain ağımızdan account'un altında yer alan I B A N adresimizi kopyalıyoruz. Şurada kopyala butonu var. Ona tıklıyoruz.
Burada dikkat etmeniz gereken şey üst kısımdaki ağınızın Smart Chain adresi olması gerekmekte. Ve adres bölümüne gelip C T R L V diyerek yapıştırıyorum. Ağ olarak otomatik B S C yani Binance Smart Chain adresi seçili. Buradan da çekilecek tutara hepsini ben göndermek istiyorum. Hepsini seçtim. Ağ konusunda tereddütü olan arkadaşlar için Ağ'a tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak Binance Smart Chain adresini seçmiş. B S C'yi tekrar ben de tıklıyorum. Bu adresin doğruluğu konusunda emin misin diye soruyor. Evet eminim diyorum. Max'ı tıklıyorum. Bütün B N B'leri oraya göndermek istiyorum. Komisyon olarak da gönderirken sıfır nokta sıfır sıfır beş B N B kesinti olacağını söylüyor. Çekmeye tıklıyorum. Emin misiniz diye tekrar soruyor. Evet eminim diyerekten onayla diyorum. Devam diyerek ekranımıza şöyle güvenlik kontrolü geliyor. Buradan da telefon doğrulama kodunu kodu al bölümüne tıklayarak istiyorum. Daha sonrasında e-posta doğrulama kodunu kodu al tıklayarak mail adresime göndermeyi mi istiyorum. Gelen bu kodu buraya yazıyorum. Daha sonrasında mailimi açıyorum. Telefon üzerinden mailimi açtım. Maile gelen para çekme kodunu da buraya ekliyorum. Daha sonrasında ikili doğrulama olarak kullanılan iki F A yani Google Authenticator uygulamasını bir sonraki videoda sizler için paylaşacağım. İsterseniz sağ üst köşeden de bunu izleyebilirsiniz. Bu Google Authenticator kodu ise süreli bir şekilde otomatik olarak sürekli kod değiştirerek kullanılan bir uygulama. Güvenlik maksadıyla kullanılır. Buraya da telefonumuzun içerisinde yer alan Authenticator kodumuzu yazıyoruz. Daha sonrasında alttaki gönder butonuna basıyoruz. Para çekme talebimiz alındı. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde paramız metamask üzerinden Binance Smart Chain adresine gönderilecek. Bekliyorum. Sağ üst köşeden MetaMask'ımızı açıyoruz. Gelen pencereden paramızı bekliyoruz. Bu kısmı biraz hızlandırıyorum. Çünkü iki dakika içerisinde geleceği için iki dakika sizin bek-, bekletmek istemiyorum. Evet, geldi. İşlemimiz bu kadar. Binance üzerinden metamask kripto cüzdanımıza bu şekilde paramızı aktarabiliyoruz. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.